Merhaba sevgili yengeçler. Yepyeni bir haftaya ne dersiniz? Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? bir Ağustos ve yedi Ağustos. Artık Ağustos ayına da geldik. Yani iki bin yirmi iki senesinin yarısı gitti bile sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş iki bin yirmi üçe gidiyoruz. on iki Ağustos'ta da Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Daha var. Tabii ki onları da anlatacağız. Çünkü biliyorsunuz Mars aynı zamanda baş kaldıran bir gezegen ve kendini savaşmayı seven, mücadele gerektiren işleri önümüze getiren bir gezegen. O yüzden sevgili yengeçler, bakalım bu on iki Ağustos'tan sonra neler yaşayacağız ama biz bu haftaya bir bakalım. Hala Mars'ın etkisinde sevgili yengeçler, coşturuyorsunuz, koşturuyorsunuz, yeni insanlar tanıyorsunuz, geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Bu arada e, aynı zamanda Venüs sizin burcunuzda, güzelliğinizden eminsiniz, alkış alıyorsunuz, insanlar sizi seviyor, beğeniyor. Yani bu konularda e, belki de yılın en fazla ilgi gören ve sevgi gören e, insanlarından birisiniz. Ama içiniz hüzünlü, İçinizde böyle bir sıkıntı var. Sanki bir şeyler sizi mutlu etmiyormuş gibi. Aslında çevre koşulları size ne kadar güzel bir şekilde yaklaşsa da kendi içinizde böyle bir burkulmalar, böyle bir yengeçin verdiği o melankolik durum da var. Evet yengeçler, Venüs'ün güzelliğini gerçekten çok iyi kullanın ve enerjinizi lütfen bölmeyin. Hiçbir şekilde. Evet, bunun yanı sıra sevgili yengeçlerimizin en büyük özellikleri bu hafta Cuma'ya kadar hala Merkür'ün etkisinde ve biliyorsunuz sizin para evinizde geçtiğimiz hafta bir yeni ay doğmuştu ve para ile ilgili gelişmelerinizi güzel bir şekilde takip edin. Çünkü çok güzel sınırlarınızı aşan, size güzel teklifler gelecek, önünüzü açan, hatta para gücünün sizde olmasını sağlayan olaylar zincirleme karşınıza çıkacak. Buna çok dikkat edin. Merkür sizi e, güzel Cuma'ya kadar hala kolluyor. Fakat Cuma'dan sonra Başak Burcu'na geçiyor. Başak Merkür'ün kendi evidir, kendi gezegenidir, kendi yöneticisidir. Evet, bir anda organizasyonlar gerektiren ya da çoğul işlemler gerektiren insanların arasında olacaksınız. Siz de anlayamadığınız bir grubun içinde gezip dolaşıp birlikte iş yapabilir, koşturabilirsiniz. Özellikle kardeşlerinizle ya da kan bağı olduğunuz o kanka kişilerle yüz yüze gelip çözmeniz gereken konular ve çok güzel de bir yol teklifleri de gelecek. Neptün tam dokuzuncu evinizde. Neptün retrosuyla Merkür karşı karşıya gelecek. Evet, yollar yapmak isteyeceksiniz. Gecikmiş tatillerinizi Ve uzun süredir görmek istediğiniz insanlarla görüşmek isteyeceksiniz veya bavulunu ve sırt çantasını almış insanlar karşınıza çıkacak, biz geldik diye. Evet, ben buna ne kadar hazırsınız bilmiyorum ama sizler de artık hem misafir ağırlamak hem de misafirlerinizle gezmek istiyorsunuz ve yarım kalmış hobilerinizi, sanatsal faaliyetler, sezgisel, ruhsal gelişim, bütün bunlar gündeme gelecek sevgili yengeçler ve siz bunun ne kadar önemli olduğunu bu hafta daha iyi göreceksiniz ve kendi kendinize onay verip kendi kendinizi alkışlayabilirsiniz. Gerçekten sıfır noktasından şu noktaya kadar gelinceye kadar oldukça tavizler verdiniz, derinlemesine girdiniz, zaman zaman çıkamadınız, melankolik oldunuz ama şu anda önemli kararları çoktan vermiş olmalısınız. Kendinize geldiniz, önünüz dümdüz ve gideceğiniz yerler çok güzel yerler, enerjinizi en yüksek kademede kullanıyorsunuz. Evet sevgili yengeçler, kendinizle ilgili, çevrenizle ilgili karar vermeden önce lütfen biraz daha düşünün. O Mars'ın deli dolu öfkesine takılmayın. Hatta zaman zaman hiç ummadığınız, en sakin olmanız gereken konularda bile tepkisel olabiliyorsunuz. Bu sizin yapabileceğiniz ama kendinizi haklı görüp ifade edebileceğiniz en şahsi ve en güzel alanınız. O yüzden sizi bu konforunuzdan kimse eksik edemez. Evet, bu arada yengeçlerin zıt burçlarında bir Plüton retrosu var. Hala eski duygular ve takıldığı konulardan kopamamış durumdalar. Pazartesi ve salı, evet, yolculuklar, çarşamba ve perşembe duygusal ailevi konular, aileyle ilgili yaşan-, yaşanacak olaylar ve dengeleme. Cuma ve cumartesi günü biraz daha derin düşüneceksiniz. Özellikle aşkta ve ikili ilişkilerde ne kadar sevildiğinizi veya sevilmediğinizi ya da az sevildiğinizi duygularına kapılabilirsiniz. Biraz çatışmalı olabilir ama pazar günü biraz daha özgürce kararlar vereceksiniz. Özellikle kendi duygularınızı anlayacak insanlarla özgürce konuşmalar yapmak istiyorsunuz ve iş yaptığınız insanlara da sonsuz bir özveri ve mutlulukla yaklaşacaksınız diyoruz. Evet yengeçler, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.